Tam üç bin sekiz yüz beğeni atmışsınız arkadaşlar. Bir önceki coins kasma videosuna tam üç bin sekiz yüz beğeni atmışsınız. Bu coins kasma taktiği videosu garanti olarak herkese kastıracak bir müthiş taktik. Gerçekten böyle bir taktiği paylaşmayıp kendim kullanıp zengin de olabilirdim ama tabii ki de siz bu kadar istiyorsunuz arkadaşlar. Ve ben hiçbir zaman kullandığım taktiği sizle paylaşmadığım olmadı. Bugün de arkadaşlar yeni bir coins kasma taktiği bulduysam sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten muazzam bir taktik ve bu videoyu sizlerden like'larınızı bekliyorum. Böyle videoları paylaşmamı istemeye devam ediyorsanız yani like'ınızı atın arkadaşlar. Ben o kadar paylaşıyorum. Bir öncekine zaten üç bin sekiz yüz beğeni atmışsınız. Bu videoda sizlerden gerçekten bombalamasyon bir like patlaması bekliyorum. Abone olun, bildirimleri açın. Bu coinsleri kastıktan sonra beraber gelişeceğiz. Oyunda bayağı bir şeyler yapacağız. Oyun bayağı iyi gidiyor. Takılacağız. Bayağı bir videolar falan, her gün video geliyor yani. Abone olmayı da unutmayın. Son olarak bugün akşam dokuzda canlı yayın olabilir. Canlı yayın tayfasına söylüyorum. Haberiniz olsun yani. Bugün akşam dokuzda paket açılımı ve kendi kadromda bu arada gen yükseltme de yapacağım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kadrom var benim. Ben bu kadroya gen yükseltme yapacağım bugün akşam canlı yayında. Yarın da onun videosunu büyük bir ihtimalle izleyeceksiniz. Haberiniz olsun. O yüzden abone de olmayı unutmayın. Transfer yapar mıyız bilmiyorum. Zor gibi ama gen yükseltme yapacağız. Paket açılımı falan da yapacağız. Bayağı güzel şeyler yapacağız yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben şimdi etkinliklerdeki durumlarımı göstereceğim. Sonra iki üç tane efsane taktik vereceğim size. Gerçekten efsane taktik. Yani boş taktikler vermeyeceğime söz veriyorum. Yemin ediyorum müthiş taktik. Eğer işinize yaramazsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Yani bana diyorsunuz ki arkadaşlar bir buçuk milyon coins'im, iki buçuk milyon coins'im var. Ben bunları ne yapayım falan diyorsunuz arkadaşlar. Ve bunlarla ilgili sizlere özel özel tavsiyelerde bulunacağım. Haberiniz olsun. Boxing Day kısmına girdik. Bir de donduran futbolu açayım. Donduran futbolda gerçekten bayağı iyi durumlara geldik. Şöyle göstereyim arkadaşlar size, hatta baston şeker yolunda. Abi bir dakika bir dakika. Buraya bakayım arkadaşlar bir. Burada evet ikon puanı gelmiş yine. Ben buradan ikon puanlarını aslında alıyorum ama almasam mı artık diye de düşünüyorum. Bayağı bir de veriyor yani ikon puanı, bilmiyorum. Ben bu ikon puanını alayım mı almayayım mı? Yorumlara yazın. Belki video yayınlandığında henüz almamış olurum. Çünkü ben bu videoyu çektiğim anda yayınlıyorum. Haberiniz olsun. Belki yetiştirebilirim elli sekiz dakika içinde. Ve arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi yedi bin sekiz yüz puana eriştik. Yani dokuz bin puana az kaldı. O yüzden ikon puanlarının çok, yani usta puanlarına çok ihtiyacım bile yok. Benim artık çok az kaldı çünkü Cristiano Ronaldo'ya ve Blanca Ronaldo'yu da beraber alacağız yakında, haberiniz olsun. Gerçekten bayağı güzel olacak o da. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle beraber taktiklerimize geçelim. Bayağı iyi taktikler var. Uzun zamandır paket açmıyorduk ama taktiklere geçmeden önce şöyle bir paket açmak istedim sizlerle beraber. Gerçekten şöyle bir elli K'lık iki tane paket açıp iki tane de iki yüz elli K'lık paket açmak istedim şu an. Neden bilmiyorum ya. Gerçekten böyle bir şey yapmak istedim. İlk paketten Ruiz çıktı. Elit ve çok efsanevi bir oyuncu çıkacak. Yani şu an coins harcayacağım biliyorum. Şu an bunu yapmayın. Bunu ne yapmamanız gerektiğini gösteriyorum şu anda. Oyunda yapılmaması gerekenleri gösteriyorum. Birazdan da yapılması gerekenleri. Abi bir milyon coins'im olduğu zaman ne yapayım? bir buçuk milyon var, nereye yatırım yapayım vesaire diye çok soru geliyor ve çok fazla coins kasma taktiği istiyorsunuz gerçekten. Bunun için de sizlere gerçekten müthiş taktik vereceğim şimdi arkadaşlar. Bu arada elit de çıkardık. Güzel. Videoda elit. Elit için de like atmayan varsa like atsın. Hadi o zaman arkadaşlar taktiklerimize başlayalım. Gerçekten üç tane ayrı şey söyleyeceğim sizlere. Birinci taktiğimiz şu. seksen dörtlük bir oyuncuyu arkadaşlar. Bazen değerleri düşebiliyor. Bazen yüksek olabiliyor. Team of the Week'e yeni gelmiş olabiliyor.
Bazı dönemlerde bu adamları kırk bin coins'e alabiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada mesela Gerard Moreno'yu yirmi bin coins'e koymuşlar. Buraya seksen dört iken yapıyorsunuz. Bu snipe taktiği, bu zor taktik. Bu kolay olan bir taktik değil bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben bir tur almayı deneyeceğim ama görmüş olduğunuz gibi Gerard Moreno'yu burada görüyorsunuz arkadaşlar. seksen kırk bin coins'e alarak seksen bin coins'e en az satabilirdim. Ancak maalesef tabii ki bunu kaçırmışız. Parmağım yoruldu ama hala yenilenmiyor pazar derken yenilendi şu an. Ve kaçırdık son anda ama gerçekten şurada bir tane daha var oyuncu. Bakıyoruz, Caligari'yi de alamadık ama arkadaşlar gerçekten bayağı bir oyuncu koyuldu pazara ve yenilenmedi. Ben bu taktikle bir kere daha denerim muhtemelen ama son anda kaçırdım. Alsaydım da bayağı bir kar edebilirdim arkadaşlar, onu da söyleyeyim yani. Bayağıdır uğraşıyorum ya, parmağım yoruldu şu anda. Hiç denememiştim bu taktiği. En başta en sağdakini deneseydim belki de olurdu abi, onu da söyleyeyim yani. Bakalım başka bir kere daha deneriz bu taktikleri. Zaten araması zor değil. seksen dört ve kırk bin yapıp arıyorsunuz. Ama şimdi sırada diğer taktiklere geçelim bakalım diğer taktiklerde neler olacak. Bu taktiğe iyi dikkat edin arkadaşlar. Bakın buraya altmış dört yazıyorum. Buraya da altmış yazıyorum. altmış dört ile altmış rating arası ya bir oyuncu belirliyorsunuz ya da genel olarak oyuncuları topluyorsunuz arkadaşlar. Bu oyuncuların değerleri oyunda sürekli artıyor. Bakın bu taktik bu videonun asıl önemli taktiği. Yani bu videodaki asıl bizim olayımız bu, tamam mı? Burayı iyice izleyin arkadaşlar. Zaten ne yapıyorsam aynısını yaparak coins kasabileceksiniz. Nasıl bu kadar kolay olabiliyor demeyin. Sadece yapın, kasamazsanız bana yazın arkadaşlar. İngiltere, Portekiz, İspanya, İtalya, özellikle bu dört ülkeyi seçin. Bu dört ülke gerçekten sizin için çok önemli. bin beş yüz coins olarak aratıyoruz arkadaşlar. Bakın bu tarz oyuncuları bin beş yüz coins'e aratıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir oyuncu çıkıyor. Burada isterseniz bir tane oyuncu belirleyin. İsterseniz de genel olarak istediğiniz oyuncuları toplayın. Yani bütün oyuncuları da toplayabilirsiniz. Hatta ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradaki bütün oyuncuları şu anda toplayasım geldi. Bilmiyorum ama toplasam mı? Ama bunların gerçekten değerleri bayağı güzel bir şekilde artabiliyor. Aralarından sadece bir ülke seçeceğim arkadaşlar ve bütün oyuncuları toplayacağım. Ve İspanya olarak belirledim ülkemi şu anda. İspanyol olan bütün oyuncuları topluyorum şu anda arkadaşlar. Bütün oyuncuları toplamaya başladım. Bunların değerleri ya aktarmaya denk geliyorlar ya da arkadaşlar oyun kendi kendine arttırıyor. Otomatik satımda bir anda arkadaşlar on beş bine yirmi bine kadar çıkabiliyor ve bunun garantisi var arkadaşlar. Bir saat bekliyorsunuz, bir gün bekliyorsunuz ve gerçekten bayağı güzel bir şekilde fiyatları artabiliyor. Akşam da canlı yayında sizlerle beraber zaten bakarız bu aldığım oyuncuların değerleri artıyor mu diye. Ben şimdi buradaki bütün oyuncuları topluyorum bu fiyatlara. Zaten çok fazla coins harcamıyorsunuz. Ve düşünsenize birisi on beş bin coins olduğunu arkadaşlar. yüz tane oyuncu toplasanız bir buçuk milyon coins kar etmiş oluyorsunuz. Yani gerçekten bir tanesi yirmi bin coins falan olsa iki milyona yakın kar etmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar bir şu taktiğe geçeyim demiştim ve bu taktikle şu anda neredeyse oyuncu yakalıyordum. Yani gerçekten inanılmaz ya. Arada bir şu taktiğe geçeyim dedim oyuncuları toplarken. Yani pazar yenilenmemiş gibiydi de aynı zamanda yenilenmiş de gibiydi. Kafam inanılmaz karıştı ama bu taktikte bayağı bir oyuncu çıkabiliyor. Bence ilk turu denesem yakalardım. Neyse ben diğer taktiğe devam edeyim ama neredeyse buradan yakalıyorduk ya. Evet, pazara yeni koyulan altı yüz coins'e falan oyuncular var. Bakın arkadaşlar bin yüz doksan coins'e, bin seksen coins'e falan bayağı bir oyuncu çıktı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ben de şu anda bunların hepsini topluyorum. Özellikle bak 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 görmüş olduğunuz gibi bin dört yüz yirmi coins'e mesela bir tane Satillos satıldı şu anda. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bütün oyuncuları bu şekilde toplayın. Hatta pazarı yenilenin, yenilenince çok daha ucuza da bulabiliyorsunuz. Hepsini ben bu şekilde görmüş olduğunuz gibi topluyorum. Toplamaya da devam edeceğim. Arkadaşlar Yine bir pazar yenilenme zamanı geldi. O yüzden şu anda ben bayağı bir oyuncu aldım. Bakın çok azıcık kaldı. Gerçekten almadığım çok azıcık bir oyuncu miktarı kaldı gördüm. seksen dört gen taktiği için bir kere daha pazar yenilemesi beklemek istiyorum bu videoda. Gerçekten artık bir kere kazanmak istiyorum. Hemen şimdi tekrardan arattım arkadaşlar ve bakalım bu sefer kazanabilecek mi? Evet, bir kere daha yenilenmiş ama son anda yetiştik herhalde, bilmiyorum. Ve yine kaçırdık arkadaşlar. Ne ara yenilendi onu da anlamadım ben. Arkadaşlar son oyuncumu da görmüş olduğunuz gibi şu anda aldım ve yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi pazarda almadığım herhangi bir İspanyol oyuncusu yok. bin beş yüzün altına olan bütün İspanyol oyuncuları aldım. Ne kadar coins harcadığımı zaten görebiliyorsunuzdur. Şuraya filtreye geliyorum ve ülke bölgeyi İspanya yapıyorum arkadaşlar. Kaliteyi de gümüş yapacağım. Kaliteyi de görmüş olduğunuz gibi gümüş yapıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi bunların önerilen fiyatları zaten bazen artacak, bazen düşecek arkadaşlar. Şu Jesus Areso'ya bakacağım, bin coins. Bunlar arttığı zaman bunları sürekli kontrol edeceğim arkadaşlar. Bakın Clemente'leri bin beş yüzden aldım. Şimdiden iki bin beş yüz coins ediyor. Benim bayağı bir sürekli aldığım böyle bir oyuncu falan vardı. Bu oyuncu mesela bir üç bin beş yüz dört bin falan olsa bayağı bir artar. Bunlar illa artıyor arkadaşlar. İşte böyle bu şekilde coinslerinizi kasabiliyorsunuz. Ben bunların hepsini bin beş yüzün altına aldım ve gerçekten bayağı iyi bir şekilde coins kasılabiliyor. Tri'ye bakıyoruz. Tri iki bin. Ben bu trilerin hepsini de bin beş yüzün altına aldım. Bakın arkadaşlar bir milyon tane tri var ve bunların hepsini önerilen fiyata koyduğumuz zaman bayağı bir güzel coins dediğim gibi kasabiliyoruz ki ben sürekli bin beş yüzün altına da bu oyuncuları almaya devam edeceğim ve on beş yirmi binlik fiyatlarının olmasını da bekleyeceğim. Videonun sonunda da bakarız. Akşam canlı yayında da bakarız bunlara. Bayağı bir güzel olabilir sizlerle beraber. Doğan'a da teşekkür ediyorum bana verdiği taktikler için. Gerçekten çok sağ olsun Doğan kardeşim benim. YouTube'a da bunun da videosunu atmış galiba. Ve arkadaşlar aynı zamanda geliyoruz buraya ve pozisyona M O ve kaleci olarak da seçiyoruz. Ve buraya arkadaşlar fiyat olarak belirlemiyoruz. En ucuz alabildiğiniz yetmiş yedilik M O'lara ve kalecileri almaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu oyuncularda bazen aktarıma denk gelebiliyor ve aktarımdan da bayağı bir güzel coins kasabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar temel olarak seçeceksiniz. Temel oyuncu olarak seçtik görmüş olduğunuz gibi ve burada bayağı bir oyuncu var görmüş olduğunuz gibi. on bir bin sekiz yüz doksan coins'e ve arkadaşlar on bir bin iki yüz doksan coins'e aldım. Bunlar bir aktarıma falan denk gelirse gerçekten çok güzel bir şekilde coins kasabiliriz bunlardan da. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu ve umarım işinize yarar. Öncelikle arkadaşlar kesin işinize yaramasını umuyorum. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Böyle coins kasma taktiklerinin devamı için gerçekten like'ınızı bekliyorum ve abone olmayı unutmayın. Böyle güzel bir taktiği, böyle büyük bir taktiği kendim kullanıp kimseye vermezdim ama şimdi herkese veriyorum çünkü adamsınız siz. Her neyse arkadaşlar hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Like'ınızı atın, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel yorumlar atın. Yani o kadar taktik verdik. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.